Bizler de mesafeleyiz ha. Abilere selam, çatışmaya devam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Özal X kanalına hoş geldiniz. Ben Özal.
Ben Mustafa.
Bugün elimizde 5'er adet su var. 5 tane bende, 5 tane Mustafa'da.
Evet.
Bu suları ilk önce satan bu yarışmayı kazanacak. Yarışmanın büyük ödülü akşam yemeği. Marina'dayız. Ünlüce, dünya ünlü Bodrum Marina. Bakalım sularımız kime satacak? Bir müşteri bulursak su alacaklar inşallah.
Takip et, devam et.
Ama adım gibi emin ki bunlar ilk önce ben satacağım. Mustafa satamayacak. Çünkü o satamaz. Onda öyle beceri yok. Daha önce de yaptık biz bunun gibi, yapamıyordu.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard.
Mustafa'cığım ilk satışımı yapıyorum. Alayım abi 100 liramı.
Bebeğim.
Buyurun. Teşekkürler.
Memlekette ismim var baba.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hadi gidiyoruz. Hadi sağ ol. Bebelere su, buz gibi su, soğuk su. Haydi haydi koşalım, gidelim gidelim gidelim. Herkesin elinde su var ya. Satamayacağız galiba ya. Ama Mustafa böyle kafa atmak istiyorum ben. Bir kafa daha atacağım Mustafa'ya böyle de. Atamıyorum. Hadi hadi hadi. Hadi kombi.
Yeah, shoot, shoot, yeah, shoot, shoot, yeah, shoot, shoot, yeah, shoot, shoot.
Merhaba, iyi günler. Su ister misiniz? Her yerde 1,5 lira, bizde 1 lira. Lütfen. Teşekkürler. 1 lira. Lütfen. 2 liraya alacaksınız ama bak. Bu Bodrum hakkı var ya, çok cimri. Adamlar 1 liraya bile su almıyor. Her yerde 2 lira, bizde 1 lira. Su ister misiniz? 1 lira. Evet, genç adam da vardı. Gel bakayım. Bir dakika zamanınızı alabilir miyim? Susadınız mı? Su satıyoruz. 1 lira.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar su ister misiniz? 1 lira. Bakın her yerde 2 lira.
Vallahi yok. Şu adam beni oyaladı. Adamlar da zaten rüzgar vardı. Çıkamadılar orada.
YouTube için video yapıyoruz. Ha, YouTuber. Aynen YouTuber'ız. Sokakta challenge yapıyoruz.
Anladık
1,5 liraya aldık, 1 liraya satamıyoruz ya. Yok böyle bir şey ya.
Bir tane aldın ki.
Yok, en uygun o.
1 liraya şeyde satıyor BİM'lerde.
Oraya gitmedik. Hemen şurada arabayı park ettik. Parktan alıp geldik.
Ben de vatandaşı beslemişim.
Su ister misin? 1 lira. Vallahi zor iş ya. Ne biçim ya adam. En son canım suyun tanesi 10 lira ya. Burası Bodrum ya. Kazıktan hoşlanıyorlar. Ve şuradan gidelim bakalım bir. Aha. Yayıldı.
Bir tane aile yakaladık. 3 tane suyumuzu sattık arkadaşlar. Aldığımız para bu. 500 TL. Şimdi diğer müşterilerimizi bulmak için gidiyoruz.
Mekan değiştirdik. Su satacağız. Bakalım bir satabilecek miyiz? Bakıyor sabahtan satamıyor. Su ister misin kardeşim? 1 lira.
İsterim abi.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Afiyet bal şeker olsun.
YouTube kanalı İsmi ne abi?
YouTube kanalı kardeşim. Özal X.
Özal X.
Özal X. Mustafa 2. Arkadaşlar yarışmayı Mustafa kardeşim kazandı. 5 tanesini sattı. Ben 5 taneden ikisini sattım. Yemek bana girdi. Kendisini tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, aldığımız paralarımız da burada. Bodrum halkına teşekkür ediyoruz. Su için sağlıklı kalın diyoruz.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtin. Görüşürüz.